Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme.
Merhaba, ben Mete Yurtsever, Değer Yaratmanın Formülü Podcast'in ev sahibiyim. 2025'in son bölümüyle karşınızdayım. Kitap kulübümüzün 60. buluşmasında Amin Maalouf'un Empedokles'in Dostları adlı kitabını konuştuk. 1949 Lübnan doğumlu Maalouf, Semerkant gibi tarihsel kurgularıyla tanınsa da bu kez karşımıza siyasi bir komplo teorisiyle çıkıyor. Pandemi öncesinde kaleme aldığı kitap, nükleer tehditler ve teknolojinin insanlığın üzerindeki etkilerini tartışıyor. Teknolojinin bizi nasıl köleleştirdiği tartışmasına değişik bir açıdan ışık tutuyor. Toplantımızda bazı arkadaşlarımız Maalouf'un diğer eserlerinden bekledikleri edebi derinliği bulamadıklarını, karakterlerin ve kurgunun daha basit kaldığını düşündüklerini paylaştılar. Buna karşın kitabın özündeki tartışma konusunun hepimize hitap ettiğini söyleyebiliriz. Empedokles, M.Ö. 5. yüzyılda yaşamış, yani Sokrates öncesi bir antik Yunan filozofu. Kendinden önceki doğa düşünürlerinin temel öğe, (arkhe) olarak belirlediği su, ateş ve havaya, toprak öğesini de ekleyerek hepsini bir arada kullanan ilk düşünür olmuş. Bu elementleri bir araya getiren gücün sevgi, ayıran gücün ise nefret olduğunu öne sürmüş. Efsaneye göre tanrılaşmak için Etna yanardağına atlamış ve bu hikaye ölümsüzlük arayışı ve insanüstü bilgelik temalarıyla bu kitapta sembolik olarak kullanılmış. Kitabın bizi en çok düşündüren tarafı ölümsüzlük gerçekten insanlık için bir kurtuluş mu yoksa yeni bir kölelik mi sorusu oldu. Yapay zeka ve teknolojinin geldiği noktada bu sorunun pek de uzak olmayan bir gelecekte yanıt bulabileceğini konuştuk. Dervişin fikri neyse zikri de odur. Biz de konuyu tüketim merkezli sistemden çıkış arayışına bağladık. Mevcut kapitalist sistemin sancılarını görüyoruz. Yapay zeka ile ezberler bozuluyor ve insanın üretimdeki rolü tartışılır hale geliyor. Ama bu da bütün sistemin dayandığı tüketim için bir tehdit. Öyle ya, gelir düşerse veya işsiz kalırsa tüketmek için parayı nereden bulacak insanlar? Hele ömür de uzarsa ne yapacaklar? Çare ve umut bireysel üretimde bence. Kitap da çok umutsuz bir yerde kapanmıyor. Çare sizsiniz diyor bir bakıma davetsiz misafirlerimiz. Bu bölümde görüşlerine yer verebildiğim arkadaşlarım sırasıyla Olcay Büyükçapar, Ebru Başaran, Müge İrfanoğlu, Mürsel Çavuş, Suat Soy, Cem Çağatay Karayli ve Feyza Demir. Şimdi sizi söyleşimizle baş başa bırakıyorum.
Not aldığım bir yer var ki çok katıldım. Kişisel bir katılma tabii. Bu muhtemelen çoğunu katılmıyordur. Etrafındaki insanlar da öyle. Kim ne derse desin katlanılmaz kuşku acımasız kesinlikten iyidir ya da yeğdir diye bitirmiş.
Hmm.
Aslında çok kaypak bir cümle.
Hı hı.
Muhtemelen ben de böyle düşünüyorum. O yüzden enteresan geldi ve Hani çok çok benden büyük bir yazarın kurgusunda böyle bir cümle kurması çok hoşuma gitti. <laughs> Benim tarafımda birisi daha var demektir. Bazen kaçmayı seviyorum galiba böyle kesinliklerden. Bir de adanın yılın belli dönemlerinde anakaradan ayrılıyor olmasına bayıldım. Yani o işte ne derler, münzevi hayat mecbur kılıyor bir nevi.
Hı.
İşte şarabı var, şampanyası var, yemeği var, konservesi var. Şey geldi böyle, çekici geldi, bilmiyorum. Belki kasvet seviyorumdur, ondandır.
Ben Amin Maalouf'un bundan önce 3 kitabını okumuştum. Yani yıllar içinde. Hepsini çok net hatırlamıyorum ama konu ve bende bıraktığı şeyler, duygular hatırlıyorum. Semerkant, Afrikalı Leo ve Doğu'nun Limanları. O kitaplardan aldığım hani roman da onlardı. Onlar da hani çeşitli tarihin çeşitli dönemlerinde ve çeşitli yerlerde geçmişti. Onlardan aldığım tadı bu kitaptan alamadım. Yalan yok.
Hı.
<laughs> Yani onlar daha edebi, daha içine aldığı dünya daha zengin, işte betimlemeler daha iyi. Bu kitap bana biraz yavan geldi. Ama bu yavanlığın bir telafisi var bana göre. Yani ben Amin Maalouf'un mesela bundan önce yazdığı işte Uygarlığın Batışı, işte Çivisi Çıkmış Dünya gibi böyle deneme kitabı var mesela.
Hı hı.
Bu adamın bir derdi olmuş bir saatten sonra. Yani işte bu insanlığın sonu ne olacak? İşte biz işte bu küresel ısınmalar, küresel soğumalar, bu teknoloji, bu nükleer iş filan. Bence bir yazar olarak bir sorumluluk hissetmiş. Ve ben daha geniş bir kitleye nasıl ulaşırımı böyle tatlı, yumuşak, hani böyle bir yerden vermiş. Bu dertle bu kitabı yazmış gibi düşündüm.
Ben de Amin Maalouf'un daha önce birkaç kitabını okudum. Ben de Semerkant'ı, Afrikalı Leo'yu. O yüzden beklentim çok yüksekti. Bir de son zamanlarda çok distopya okudum farklı yazarlardan.
Hı.
Ondan dolayı da bir distopya olması açısından da hani beklentim çok yüksekti. Yani ikisinde de çok mutsuz oldum. Yani bir şey gibi hissettim kendimi. Bir <laughs> Netflix Hollywood filmi senaryosu okur gibi hissettim açıkçası.
Hı.
Hani çok ciddi, yani sinemada büyük şey yapabilecek. Belli noktalara böyle üstünden geçmiş. Biraz tarihsel bağlayayım, birazcık işte felaket senaryosu yazayım ama hiçbir noktada derinleşmeyen, sonuçta da bir şeye bağlanmayan.
Hı.
Evet, bir kurgu var, bir hikaye var, güzel görsellikler var ama hani Neye bağlamak istediğini de ben anlayamadım. Hani belli noktaları ortaya çıkarıyor. Hani tekrar etmeyeyim tekrar. Hani belli odak noktalarına dokuluyor, tehlikeleri işaret ediyor ama sonuçta ne mesaj vermek istiyor? İlla tabii ki bir mesaj vermek zorunda değil ama ben kendi arka taraftaki şeyini de vermek istediği hissiyatı da çok hani şey yapamadım. Çok böyle yüzeyden, evet çok kolay okunan, çok rahat okunan, keyifli, eğlenceli, hızlı okunan bir kitap ama hani beklentim çok yüksek olduğu için belki de tatmin olamadığım bir kitaptı. Hani şey gibi hissettim yani hani birazcık tarzını değiştirmek istemiş Amin Maalouf. Yani çok daha önceki kitaplar en azından benim bildiğim ve okuduğum daha tarihsel ağırlıklı, daha kişi konu yoğun. Hani burada birazcık daha farklı bir konuya eğilmek istemiş. Öykü bile olabilecek bir hikayeyi yani roman derinliğine getiremeden bırakmış gibi hissettim ben. Ama Empedokles konusunda da ben bakarken yabancı dillerdeki orijinal adından hani arattım. Zaten yurt dışında Empedokles'in Dostları diye şey değil, çıkmamış. Orijinal adı işte Nos Frères Inattendus, beklenmedik dostlarımız, hani birebir çevirisi Fransızcadan. İngilizce'de de Antiyok Adası'nda gibi bir çevirisi var. Yani Türkçe'de tercih edenler yani herhalde çevirmenin ya da yayın evinin tercihi Empedokles'in Dostları ama anladığım kadarıyla romanın orijinalinde de Empedokles, yani grubun adı Empedokles'in Dostları olarak geçiyor. Ama kitap adında yabancı dillerde orijinal dilinde kullanılmamış. Dediğim gibi hani güzeldi, keyifliydi. Hani ufak tefek böyle keyifli noktalar vardı.
Ben distopya olarak görmüyorum bir kere. Adam net bir şekilde oturmuş hem kendini yazmış, biraz da fanteziye kaçmış. Kalemini de ben konuşturduğunu düşünüyorum. Çünkü hakikaten seviyorum bu adamın kalemini. Önce şeyi söyleyeyim. Bu bizi kurtarma meselesi var ya, hani müdahale ediyorlar. Bu müdahillik meselesi Ertan Özyiğit mutlaka denk gelmişsinizdir. Yani Türkiye'nin komplo teorisyeni, uzman bu konuda. Onunla beraber uzay ya da işte dünya dışı varlık programı yapan bir iki arkadaş daha var. Zaman zaman dinlerim. Bazen uyurken, bazen çalışırken. Dünya dışı varlıkların bizden çok ileride olduğu ve bu varlıkların dünyanın kendi kendini yok etme olasılığına karşı tetikte beklediği ve buna izin vermeyecekleri. Yani Maalouf'un burada atfettiği aslında bizim bilinmeyen dostlar, Empedoklesliler uzaylı da belki olabilir, belki etkilenmiş de olabilir. Yani bu yaklaşımdan da payını almış olabilir. Böyle bir ihtimal var.
Yani o aklıma geldi. Onun dışında ölümsüzlük meselesi.
Hı hı.
O da transhümanizm meselesi var. Hani konuşuluyor. Şimdi çok zengin bu meşhur işte birkaç ailenin üzerine çalıştığı, yer altında laboratuvarlarda ömür uzatma, iyileştirme, işte üst insan, Uber, işte insan muhabbeti.
Hı hı.
Onu da bence yine transhümanizm üzerine çok fazla okuma yaptığına yoruyorum ben.
Hı hı.
Öyle bir algısı var. Hatta belki yaşı itibariyle kendi bile böyle bir arayışa girmiş olabilir.
Hı
Normal insan hepimiz. Hani hepimiz ölmeyi çok da çabuk istemiyoruz aslında ki her ölüm erken ölümdür.
hı.
Ben öyle düşünüyorum, etkilendiğini düşünüyorum. Belki biraz pandemide de yazar bile olsa herkesin sosyalleşmeye ihtiyacı var. Belki tek başına kaldı ve yazdığı, düşündüğü bir şeyler ve ortaya çıkan şey günlük zaten baktığımızda roman değil, bir şey değil. Gün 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 aklındakini yazmış ve sanki 40'lı yaşlarında olsaydı böyle bir ilişkiye de talip olabileceğini düşünüyorum. Bence zihninde de böyle inzivaya çekilmiş ama birine de ihtiyacı olan bir yazarın şeyi varmış gibi, arzusu varmış gibi geldi bana. O anlamda bir insani gördüm ben hani düşündüklerini. Dediğim gibi ben böyle bir hayat ben de isterdim yani. Ve bencilce bir hayat bu arada. Yani herkes yıkılıyor, kendini sorguluyor.
Hı.
Döneceğim diyor mesela şeyde var. Şöyle bir bölüm var. İçinde yükselen sıkıntıyı bastırmak için uyandığımda radyoyu açmamaya, telefona, bilgisayara elimi sürmemeye ve sanki dünyanın geri kalanı erişilemeyen başka bir gezegenmiş gibi derhal çalışma masamın başına oturup çizim yapmaya karar verdim. Bundan daha iyi bir terapi yolu bilmiyorum. Bu çok bencilce. Ama ben de katılıyorum.
Hı.
Ben de olsam aynı şeyi yaparım.
Hani Empedokles'ten çıkıyor olma meselesi. Empedokles kendi döneminde demokrasiyi savunan biriymiş.
Hı
Demokrasi ne zaman doğmuş diye baktım. Milattan önce 500'lü yıllarda doğmuş.
hı.
Daha Aristo yok, Platon yok, işte devlet yazılmamış vesaire. Dolayısıyla çok demokrasinin erken döneminde demokrasiyi savunan bir adam. Dolayısıyla ilerici birisi. Ama ne oluyor? Bu işte Yunanistan'ın parlak döneminden sonra Yunanistan bir çöküşe geçiyor. Ve bu yani oradaki gelişme daha sonra dünyaya yayılmıyor ya. Ben biraz şöyle okudum. Oradan bir grup ayrılıyor ve daha sonrasında paralel bir evrende eğer oradaki gelişme devam etseydi bu insanlar Yani ciddi bir medeniyet geliştirselerdi, ölümsüzlüğü bulacak düzeyde bir medeniyet geliştirselerdi ve bütün insanlıkla ilgili problemleri çözmüş olsalardı ki ölümsüzlük yani ölüm meselesi dışında bir meselesi kalmamış bir toplumdan bahsediyor. Dolayısıyla bunu da reel dünyayla kıyaslıyor. Bizim içimizdeki karmaşayla, işte nükleer tehditlerle, birbirini tehdit eden ülkeler, ırklar, ayrımlar vesaire. Biraz böyle iki dünyayı bize gösteriyor gibi. Bir kere şeyi çok net tespit etmiş diye düşünüyorum. Bu medeniyetin yıkılacağına dair çok karamsar bir görüşü var.
Hmm.
Ama kendisi, ben de otobiyografik olduğunu düşünüyorum. Zaten Borges diyor ya, bütün metinler nihayetinde otobiyografiktir diye.
Hmm.
Böyle biraz da kendini bilim adamı statüsüne çekmiş. Biraz hani münzevileşmiş çünkü o bu kadar olan biten karşısında çok da yapabileceği bir şey yok. Yapabileceği en fazla şey ne olabilir? İşte insanlara şey yapabilmek, yani bunun önemine dikkat çekebilmek. Dolayısıyla bu kitapta ben bunu yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu nedir? İşte bu medeniyet kesinlikle yıkılacak. Bunun sebebi nükleer gibi bir felaket olacak. Hani insanlar böyle savaşmaya, bu kadar çatışmaya devam ederlerse barışçıl bir çözüm olabilirdi. Barışçıl çözüm de ne olabilir? İnsanların hani cehaletten kurtulup ilerlemesi olabilir gibi bir şeye referans veriyor diye okuyorum ben yaptığı şeyi. Dilini çok beğendim. Ben de kitapları var ama okumamıştım doğrusu. Şeyi hoşuma gitti yani. Dili hoşuma gitti. Biraz da şeye benzettim. Bir çocuk yazarı var, Morpurgo diyor. Ben çok severim. Savaş Atı diye bir kitabı vardır.
Hmm. Hmm.
Böyle bir atın gözünden şeyi anlatır. Savaşı anlatır. Savaş arkada kıyamet gibidir ama işte biz böyle o atın bakışıyla böyle hani geri planda hissederiz ama çok da kalbimizi böyle sıkmaz yani.
Hmm.
Kitapta ben böyle bir hem hani bir ferahlık hissettirdi bana yazdığı karakterler itibariyle.
Hmm. Hmm.
Bizi böyle bir cendereye sokmadı, amanın da nükleer kıyamet geliyor bilmem ne, böyle karamsar bir bakış açısıyla değil.
Hmm. Hmm.
Ama şeyi sorgulayarak, yani cehaleti sorgulayıp ilericiliği destekleyerek aslında bununla ilgili bir mesaj vermeye çalıştığını düşünüyorum.
Tabii daha önce de nükleer felaketlerle ilgili hani 1940'larda 40'ların sonlarında doğan insanların kitaplarında yazarların nükleer bir felaket olsaydıya dönük çok fazla hani hikayeleri olduğunu, yazıları, romanları olduğunu konuştuğumuzu hatırlıyorum. Hangi kitapta hatırlamıyorum ama Amin Maalouf da yine biraz o dönem insanların hani Sovyetlerle ABD arasında yaşanan o nükleer felaket kriz olur mu?
Hı hı. Hı
Bomba atarlar mı noktasından sanki esinlenmiş ilk planda diye düşünüyorum. Diğer taraftan bakınca da şimdi orijinal aslında kitabın kapağıyla da uyumlu. Adam adasında bir de iki tane başka farklı küçük adalar var. Hani Etna Yanardağı'nı temsil eder gibi iki tane ışık çıkıyor oradan. Aslında burada hani Empedokles'in biraz Etna Yanardağı'ndan atlama sebebi insanların onu anlaması ama harekete geçmemesi. Ben hani kendi dünyamda genelde beyaz yaka arkadaşlarımla bunu görürüm.
hı.
Yani bir şeyi 30 kişi çok farklı şekilde beyin fırtınaları yapar, yorumlar vesaire ama şunun ucundan tutalım da şu meseleyi halledelim dediğimizde genelde çok insan bulamazsınız. Hani fikir yürütmekle herkes <laughs> müthiş bir <laughs> enerji harcarken aynı şeyi hani bir şey yaparken göstermezler genelde. Şimdi burada da hani aslında biraz Mürsel Hanım'ın ilk bahsettiği noktadan da tetiklenerek hani cehaletle cesaret arasındaki durumu. Yani mesela bu insanlar adalarına çekilmişler. Aslında dünyadan kaçmışlar. Bu, ve kaçtıkları yerde bile nükleer olası bir felaketin onları her türlü bulabileceği bir ortam var dünyada.
Hı.
E, bir taraftan genelde Türk asıllı Rusya'da yaşayan insanlardan bildiğimiz isimler Serdar Serdarov ismi. Çok hoşuma gitmedi bir Türk olarak onu söyleyeyim. <laughs> Bu tarafta yine Amerika yani ABD, SSCB vesaire durumlarını görüyoruz.
Kafkas.
Yani buradaki cehalet ve cesaret konusu adamıza çekilelim hani ne olacaksa olsun diyor ama hani taraf olmayanın bertaraf olduğu gibi müdahale etmeyip ya ben gideyim kendi keyfime bakayım, hayatımı süreyim, bu dünyadan uzaklaşayım diyen insanları da bir şekilde sonunda bulabileceği. Aslında Empedokles'in atlama sebeplerinden biri diyeyim. İnsanlara kızması ki bu gelen ziyaretçilerin de aslında aynı durumda olduğunu. Yani Empedokles o kitabın yazıldığı dönemde ya da o hikayenin yaşandığı dönemde yaşasaydı muhtemelen kendi takipçilerine diyeyim hani <laughs> e, güncel tabirle kızardı. Çünkü nükleer bir felaketin eşiğine gelene kadar aslında onlar da yani arka planda çok gelişmiş bir medeniyet yaratmalarına rağmen dünyaya müdahale etmiyorlar. Dolayısıyla aslında bu Adadaki hem adam hem kadın aslında Empedokles'in dostlarının bir anlamda o gösteremediği cesareti yine gösteremeyen insanlardan diye düşünüyorum.
Hı
Dolayısıyla bu da aslında bilmenin yapmaya faydası olmadığına dair bir dünyanın geleceğini de dikkate alarak eleştiri olduğunu düşünüyorum.
İnsanlığın onuru diye bir şey yok. Ben buna inanmıyorum. Çünkü insanlık soyut bir kavram. Yani insanlık dediğimiz nedir ki? Hepimizin bir araya geldiği, oluşturduğu bir sinerji mi? Bir madde mi?
hı.
Bir unsur mu? Bir düşünce mi? Bir akım mı? Bu konuda yani hem kendi fikrimde hem de birkaç okumadan sonra beni destekleyen yazarları da görünce bunu fark ettim ki mesela savaşlar konusunda işte erk, kazanmak, kahramanlık tamam da sancakları ne yapacağız? Bayrakların eşini ne yapacağız? En önde giden gözcünün çocukları ne olacak? Yani bireysel acıları ben kendi adıma bu kitapta da gördüm. Toplumsal acıların önüne koyuyorum. Yani herkes kendi cehennemini yaşıyor ve doğal olarak kendi cehenneminden kaçmaya çalışıyor. Yazar da bence bu ikilemin arasında kalmış durumda. Ben biraz %51 birey tarafındayım.
Bu Antioche'ye ben biraz takıldım. Bu Antakya'nın eski antik zamandaki adıymış. Onu da biraz işte şeyle ChatGPT falan konuşunca sanki onu da bilerek seçmiş gibi söylüyor. Hani Empedokles'in de aslında ne tam filozof, ne tam şair, ne tam siyasetçi, böyle arada birisi. Antakya'da hani birçok kültürün bir arada yaşadığı şehir, işte tüm şeylerin, dinlerin birlikte kardeşçe yaşadığı bir şehir sanki. Hani sanki bu buna ulaşmalı dünya demek istiyor gibime geldi. Yani buna ulaşamıyorsunuz hala, bu kadar savaş var, herkes birbirini öldürüyor falan <laughs> gibi. Sanki buna şey vuruyor gibi geldi, mesaj veriyor gibi geldi. İşte Empedokles'in bu Etna'nın içine atlayıp ölümsüzleşme e, hikayesi sanki onu geri mi getiriyor acaba? Hani ölümsüzlüğü geri mi getiriyor? İşte bu gemilerin gelip insanları iyileştirmesi falan belki oraya mı bir vurgu yapıyor gibi düşündüm. Bilmiyorum, emin değilim tabii ki. Bir de Amerika'nın bu işin içinde olması biraz garip geldi. Genelde bu tür kitaplarda pek böyle ülke vesaire hani bahsedilmez ya. O biraz bana sanki böyle yavan geldi. Hani Amerika, Amerika başkanı. Sanki sadece başkan falan diye anlatsaydı daha böyle oturur muydu kafama gibi düşündüm. Biraz o Şey geldi, yavan geldi. Bir de işte en son sanki şu 63. sayfadaki şeyi sanki temel kitap bunun üstüne kurulu gibi geldi. Empedokles'in dostları bizim kavgalarımıza hiç bulaşmadan, aptalca inançlarımızla vakit yitirmeden yollarına dosdoğru devam ettiler ve bugün tüm bilgi alanlarında olduğu gibi mutluluk sanatında da fersah fersah ilerimizdeler. Onların şerefine içmek istiyorum. Yani o kayıkçının işte ilk sohbetlerindeki verdiği şey mesaj. Sanki bunun üstüne kurgulayıp mesajını burada sanki söylemiş gibi yazar. Hani bunun üstüne inşa etmiş gibi geldi bana.
Ben bir kitap önerisinde bulunabilirim. Hani bu distopya ve şey deyince bu kitap tam aynı değil ama bu ölümsüzlük gelecekte işte bu ölümsüzlüğün bir yönü de şey organ bağışı, klonlama, hani organ basma.
Aha.
Kazuo Ishiguro'nun Beni Asla Bırakma diye bir kitabı var. Eğer ilginizi çekerse mesela o bundan bence çok çok daha iyi bir distopya.
Hmm. Daha öyle mi? Hmm.
Hani ilgisini çeken olsa tavsiye edebilirim.
Ben de şeyden etkilendim. Ben önce Labirent'i okumuştum. Yani son kitabını okumuştum. Son kitabında Labirent'te de dünya tarihine aslında şeyden bakarak, Uzak Doğu'dan bakarak değerlendirme yapıyor. O yüzden o kitapla bağdaştırınca burada yaptığı şeyler sanki onun hazırlığıymış gibi gelip bana daha zihnimde oturdu. İşte Amerikan başkanı olarak adlandırması vesaire falan sanki bir sonraki kitaba hazırlıkmış gibi geldi.
Hı.
Bu kitapta da ben şey düşündüm kitabı okurken. Aslında zaten çok benzer şeyler de söylendi. Arada kalınmış, seçim yapılamayan kavramları karşı karşıya koyuyor. İşte bir yandan yalnızlıktan vazgeçemiyor ama bir yandan biriyle beraber olma, bir şeyler paylaşma ihtiyacı hissediyor. Belki konunun felsefi boyutu da işte hayatı iyi ve kötü olarak ayırabilir miyiz gerçekten? Gerçekten sadece iki tane seçenek mi var? İkiden birini mi seçmek zorundayız? Ve hep bu seçme işte sonunda da işte gemiye binme işte hikayesi. Yani hep bir seçim ve arada kalma.
Hı.
O arada kalma, o sıkışma halini belki de farklı bir kurguyla vermeye çalışmış diye düşündüm. Hikaye biraz da şey belki de kitapta verilen mesaj.
Kurduğumuz, insanın kurduğu sistemin, işte elektrik ve internete bağlı olarak kurulan sistemin bir gün gelip birileri tarafından düğmesinin indirilip devre dışı bırakılabilir hale gelmesinin altında yatan şey aslında doğadan ilham almaması, yani üretmek üzerine değil tüketmek üzerine kurgulanmış olması ve tüketim üzerine kurgulanmış bir sistemin eninde sonunda kendini de tüketecek olması.
Hmm.
Aslında işte o nüfusu da konuştuk ya, nüfusun gittikçe azalması çünkü aslında ekonomik şartların buna izin vermemesi. Çünkü sistem, o kapitalist sistem, tüketme üzerine kurulmuş sistem bir yerden sonra kendisini de tüketmeye başlıyor. Gerçek bir üretim, zihinsel, duygusal anlamda gerçek bir üretim ortaya koyamadığımız için belki de bunun aslında bir sinyalini veriyor. Bunun bir mizansenini oluşturuyor ve diyor ki yani üretim üzerine koyman lazım. Kitabın belki de işte çocuğun doğumuyla bitmesinin bağlantısı da bu olabilir. Ancak bir üreme, ancak bir üretim, ancak bir yeniden doğuş umut verebilir ya da yeniden doğuş hayatı devam ettirebilir gibi bir mesaj da çıkarılabilir diye düşünüyorum.
Hmm. Hı hı.
O tüketim merkezinden çıkabilmeyi biz becerebilecek miyiz?
Hı.
Belki de o işte seçilmiş grup, işte o üstün grup, o kısır döngüden çıkabilmiş olanlar.
Bence de güzel bir bakış açısı. Her şeyi bu hazır alıyor olmamız da yani ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani bütün bu fabrikasyonun bitmesi lazım. Herkes kendi işini kendisi görmesi lazım. Gidip işte yeni bir elbise için gidip terziye gitmemiz lazım veya kendimiz bir şey söküğümüzü dikmemiz lazım falan filan. Bütün bunlar bu hani kendi kendine yetme ve bir şey başarma, üstüne bir şey koyma, kendinden bir şey katma, kendi yemeğini yapma gibi şeyler. Kendi hatta yiyeceğini yetiştirmek falan filan. Bu aslında yani ihtiyacımız olan şey bu. Yani bu elimizden gittiği için sadece tüketen tarafta kaldık. Yani bu prosumer ekonomi diyorlar ya şimdi bir tane böyle işte hani üreten tüketen kişi olmak hikayesi çok önemli. Oraya gitmek lazım. Yani bu döngüsele gitmek lazım aslında. E,
O anlamı da yitirmemize sebep oldu işte.
tabii tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle doğru. Çok doğru.
Tüketme kısmını belki şöyle açmak iyi olabilir kendi açımdan. E, diyelim ki bir ortama giriyorsunuz, bir şey anlatacaksınız ama önce sizin imajınız bir seçimden ve elemeden geçiyor.
Hı hı.
Kıyafetiniz, taktığınız saat, kadınsanız işte manikürünüz, makyajınız ya da başka bir şey vesaire vesaire.
Tabii.
İşin özü aslında ne söylediğiniz, ne anlattığınız, insan olarak hangi anlam arayışı içerisinde olduğunuz ya da hangi duygu ve düşüncede olduğunuz hep bunların gerisinde kalıyor. Tüketimden kastım aslında bu. Yoksa tabii ki hepimiz bir şeyler üretiyoruz ve üretimin parçasıyız ama sistem daha fazla tüketmek üzerine kurulu. Yani bir beyaz eşyayı geçenlerde vardı ya, yine sohbetini yapmıştık galiba. İşte 30 sene 40 sene bir buzdolabı kullanılabilirken artık 5 sene dayanabiliyor.
Evet.
Neden?
Evet.
Çünkü daha çok üretmek ve daha çok satmak zorundayız. Ama o gerçek üretmek mi?
Evet.
Yani daha çok buzdolabı üretmek üretmek mi oluyor?
Yok.
Belki de hani konunun felsefi kısmı, kısır döngünün belki de bam teli orada. Oradaki o kısır döngüden nasıl çıkacağız kısmı benim belki de en çok düşündüğüm, kafama taktığım kısım.
Bu podcast'te değer yaratmanın çerçevesini oluşturan davranış bilimi, kişisel gelişim, girişimcilik, pazarlama ve inovasyon alanlarından, yurt içinden ve yurt dışından bilim insanlarına, akademisyenlere, tasarımcılara, iş insanlarına, danışmanlara ve eğitmenlere değer yaratma formüllerini soruyorum. Amacım Türkiye'de değer yaratmaya çalışan kişilere konuklarımın deneyimlerinden ilham vermek. Hatta ilham vermenin ötesinde elimden geldiğince bu yolda kolaylaştırıcı olmak istiyorum. Bu amaçla kurduğum Kitap ve Sinema Kulübü'ne, verimlilik ve üretkenlik alanındaki uygulamalar hakkında bilgi alışverişinde bulunduğumuz Dijital Akıl Kulübü'ne katılabilirsiniz. Eğer kariyerinizde bir değişiklik ya da mevcut işinizde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, farklı disiplinlerden kafa dengi, öğrenmeye açık insanların birbirlerinin gelişimine, üretimine destek, ortak olma taahhüdüyle bir araya geldiği Derya toplumumuza katılabilirsiniz. Tüm bu topluluklar hakkında daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için açıklamalarda linkini bulacağınız Patreon sayfamı veya meteyurtsever.com'u ziyaret edebilirsiniz. İş yerinizde tasarım odaklı düşünme yaklaşımıyla problemlerinizi yeni bir bakış açısıyla çözmenizde size nasıl yardımcı olabileceğimi öğrenmek için ise info@meteyurtsever.com'a mesaj gönderebilirsiniz. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmaktan, takip almaktan ve değerlendirme bırakmaktan üşenmeyin. Eleştiri, beğeni ve önerilerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.